on bin yıldır ayakta kalan imparatorluğu tek bir cihazın bir arada tuttuğunu ve bu cihazın da yavaş yavaş bozulduğunu biliyor muydunuz? Altın Taht. İmparatoru ölümle yaşam arasında tutan ve psişik güçlerini katlayıp imparatorluğu bu halde bile yönetmesini sağlayan son derece karmaşık bir cihaz. otuz birinci bin yılda Horus Heresy'yi ağır yaralar alarak bastıran imparator, kendisini kanlar içinde bulan oğlu Rogal Dorn'a son nefesiyle bir talimat verir. İlk başta Webway'i ele geçirip Warp dışında yıldızlar arası seyahati mümkün kılmak için yaratılan Golden Throne, artık İmparatorun trajik bir şekilde hayata tutunmasını sağlayacak bir yaşam destek makinesine dönüşür. Altın Taht'ın tek fonksiyonu bu değildir elbette. Altın Taht, İmparatorun psişik güçlerini daha da kuvvetlendirerek ve psişik benliğini geniş alanlara yayarak imparatorluğu yönetmesini sağlar. İmparator bunu doğrudan yapamaz tabii ki. Tebaası ile psişik yoldan iletişim kurarak ya da Imperial Tarot denen işaretleri kullanarak ve kitlelere zihnen nüfuz ederek bunu yapar. Altın Taht vasıtasıyla İmparator aynı zamanda kaosa karşı sürekli bir mücadele içindedir. İblis işgallerine karşı savaşırken aynı zamanda halkının ve savaşçılarının yüreklerini ve ruhlarını da güçlendirir. Hatta İmparatorluk Sarayı'nın derinliklerinde yer alan Webway geçidinde mühürlü tutarak dünyayı bir iblis işgalinden korur. İmparator gibi güçlü bir benliği yaşar vaziyette tutmak ve bunca psişik kabiliyetle çalışmanın çok ağır bir bedeli de var. Altın Taht çalışmak için etrafında bulunacak binlerce Psyker, yani psişik gücü olan insanlar tarafından çalışır tutulur. Bu insanların bir kısmı Altın Taht'ı çalıştırırken bir kısmı da imparatorluğun psişik benliğini yayan astropatik koro içinde görev alır. Bu görevler çok yorucu, hatta tüketicidir ve Psyker görev yerinden asla ayrılamaz. Bunun sonucunda Psyker'ların yaşam enerjileri Altın Taht tarafından adeta emilir ve çalışan Psyker'lar birkaç gün içerisinde ölürler. Altın Taht'ı çalışır tutmak için günde ortalama bin Psyker feda edilir. Çalışmak için bunca fedakarlık ve korkunç bedeller isteyen Altın Taht'ın aslında çok daha kritik bir görevi var. Bu görev imparatorluğun devamı için kritik önemde. Altın Taht'ın en önemli özelliği Astronomican'a güç sağlamasıdır ve Astronomican olmadan imparatorluk dağılır. Warhammer kırk K evreninde yıldızlar arası ışık hızında seyahat Immaterium'da denen Warp üzerinden gerçekleşir. Yıldız gemileri Warp Engine adı verilen özel motorlar kullanarak uzayda açılan geçitten geçerek Warp'a girerler. Burası cehennem diyebileceğimiz, zaman ve mekanın birbirine girdiği ve kaos tanrılarının hükmünde olan bir paralel evrendir. Burada her şey mümkündür. İblisler, kıyamet ve delilik burada cirit atar. Bu sayede de gezegenler ve yıldız sistemleri arasındaki mesafeler binlerce ışık yılından birkaç güne, bazen birkaç saate indirilebilir.
Bu diyarda seyahat çok zorludur ve gemiler ancak Navigator adı verilen psişik yetenekleri olan pilotlar tarafından kontrol edilebilir. Navigator'lar ise Warp içerisinde mevki koymak ve yön bulmak için Astronomican'ın psişik ışığını kullanırlar. Yani Astronomican, yıldızlar arası seyahat yapan bütün imparatorluk gemileri için bir fener, bir sinyaldir. Astronomican'ın ışığı olmadan Warp'ta seyahat edilemez. Warp'a giren gemiler sonsuza kadar burada kaybolur, kaos güçlerince durmak bilmeyen saldırılara uğrar ve mürettebatları Warp'ta geçirdikleri süre sonunda delirir. Tek cümlede özetleyecek olursam, Altın Taht sayesinde İmparator Astronomican'ı açık tutamazsa, İmparatorluğun kontrolündeki binlerce gezegenin birbiriyle iletişim ve ulaşımı tamamen kopar. Her sistem, her gezegen diğerinden kopacağı için imparatorluk darmadağın olur. On milyarlarca insan hayatının devamı için bu denli kritik olan bu cihaz ise maalesef yavaş yavaş bozuluyor. Ve Adeptus Mechanicus on bin yıl önceden kalmış bu kadim ve karmaşık cihazı nasıl tamir edeceğini bilmiyor. Kendisi de imparator gibi bir Perpetual olan ve Mechanicus'un başındaki Belisarius Cawl buna bir çözüm arıyor. Bu öylesine çaresiz bir arayış ki insan hariç evrendeki bütün canlılara düşman olan imparatorluğu beklenmedik ittifaklara bile sürükleyebilir.